Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane yorumun dediğini yapacağız. Bugün Mehmet Varol demiş, çok teşekkürler, işime yaradı. Peki bu içerik Stadia ile nasıl canlı yayın nasıl yapılır? Ben yapamadım, onu çeker misin? Arkadaşlar şimdi telefondan girersek 500 abone, ya pardon 500 demişim. 50 abone olmamız gerekiyor. Ama bilgisayardan, şimdi bilgisayardan yapacağız. Buradan My Channel diyeceğiz. Settings. Şurada Settings. Sizde Türkçe ise buraya diyeceğiniz. Ondan sonra Go to New Creator Studio. Şuraya tıklayacağınız. Ha, burada zaten var. Şimdi oluştur diyeceğiz. Canlı yayın başlat. Mesela video yükle, canlı yayın başlat. Bunu da ayarlıyorsunuz YouTube'la. Ondan sonra burada adını değiştirebiliyorsunuz. Yani adını falan değiştirebiliyorsunuz. Düzenle diyeceğiz. Ses yanı mesela bunları düzeltebiliyoruz. Buradan ad yapıyoruz işte. Ondan sonra kaydet diyoruz. Mesela kaydet diyeyim. Ben şimdi boş boşuna boşluk yaptım. Bak da değişiklik değiştirildi. Arkadaşlar böyle. Ondan sonra OBS mi, Bandicam mı? Neyse boş verin. Oradan canlı yayın falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada canlı yayın gecikmesi için normal gecikme, ultra düşük gecikme, ultra düşük gecikme diyeceğiz biz burada. Burada desteklenmeyen altyazı 1440 ve 4K çözünürlük var. Şurada analizlere gireceğiz. Buradan bakıyorsunuz işte böyle akşam saati böyle falan yok. Neyse arkadaşlar bu kadar. Sohbette, popüler sohbetlerde mesela böyle rastgele bir şey yazalım. Böyle olacak. Şimdi YouTube'a geri dönelim biz. Şöyle geri dönelim. Olay YouTube'a. Anladınız arkadaşlar. Şuradan settings var zaten. Diğerini anlamışsınızdır. Ben size göstereyim.